Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Aselsan ilk çeyrek sonuçlarını açıkladı. İlk çeyrekte Aselsan bir nokta yedi milyara yakın kar elde etti. Piyasa beklentisi bir nokta dört milyar civarıydı. Piyasa beklentisinin üzerinde bir kar rakamı açıkladı. Aselsan'ın şu an itibariyle piyasa değeri elli sekiz milyardır. Fiyat kazanç oranı yedi nokta altmış dokuzdur. Piyasa değeri bölü defter değeri iki nokta on dörttür. Cirosunu yıllık bazda yüzde otuz sekiz yükseltti. Dönem karını ise yüzde otuz altı yükseltti. Şimdi Aselsan'ın mali analiz tablosuna geçelim. Dönem varlıklarına baktığımız zaman yirmi dört milyar olarak gerçekleşti. Bir önceki seneye göre yüzde yirmi beş yükseltti. Bir önceki döneme göre ise yüzde beşlik bir artış var. Gayet güzel. Nakit ve benzeri varlıklara baktığımız zaman iki nokta bir milyar olarak gerçekleşti. Bir önceki seneye göre yüzde otuzluk bir düşüş var. Bir önceki döneme göre yüzde onluk bir düşüş var. Bu da normal çünkü Aselsan'ın nakit akışı dönemsel olarak farklılıklar gösterebiliyor. iki milyar üzerinden nakit akışı Aselsan için kötü değildir. Şimdi alacak kısmına geçelim. Alacak kısmı on milyara yakın gerçekleşti. Bir önceki döneme baktığımız zaman fazla bir artışın olmadığını görüyoruz. Ama bir önceki seneye baktığımız zaman ortalama yüzde otuzluk bir artış var. Bu ticari alacak kısmı yatırımcıların kafasında soru işareti olan kısımlardan birisi. Fakat bu dönem ticari alacakların çok fazla artmadığını görüyoruz. En azından bir önceki döneme göre fazla artmadığını görüyoruz. Farkındaysanız son beş dönemde artış hızlı bir şekilde devam ediyordu. Özellikle son iki dönem, son üç dönem artış ciddi rakamlara çıkmıştı. Fakat şu dönemde biraz artışın azaldığını görüyoruz. Stoklara baktığımız zaman sekiz nokta sekiz milyar olarak gerçekleşti. Bir önceki seneye göre baktığımız zaman yüzde otuzluk, yüzde kırklık bir artış var. Bir önceki döneme göre baktığımız zaman ise ortalama yüzde on yedi, yüzde on sekizlik bir artış var. Stoklarını koruması, stoklarını güçlendirmesi bu tarz şirketler için kötü değildir. Şimdi şirketimizin duran varlıklarına bakalım. Duran varlıkları yirmi dört milyar olarak gerçekleşti. Hatta yirmi beş milyara yakın bir rakam gerçekleşti. Bir önceki seneye baktığımız zaman on beş milyardı. Ciddi bir artış var. Bir önceki döneme göre ise hemen hemen yüzde beşlik bir artış var. Şirketimizin toplam varlıklarına baktığımız zaman kırk dokuz milyar olarak gerçekleşti. Bir önceki döneme baktığımız zaman ortalama yüzde beşlik, yüzde altılık bir artış var. Bir önceki seneye baktığımız zaman ise yüzde kırklık bir artış görüyoruz. Şimdi şirketimizin borçlarına bakalım. Şirketimizin net borcuna baktığımız zaman ortalama beş nokta altı milyar olarak gerçekleşti. Bir önceki döneme baktığımız zaman borçlarının iki iki buçuk milyar civarında arttığını görüyoruz. Fakat öz kaynak artışı da burada iyi olduğu için bence bu tarz borçlar Aselsan'ı çok fazla derinden etkileyen borçlar değildir. Çünkü öz kaynak artışı da bu borçlar artmasına rağmen yüzde onluk bir artış var. Bu da gayet iyidir. Değerli arkadaşlar, şunu da belirteyim. Net borcu burada hesaplarken uzun vadeli borçlar, borçlar artı kısa vadeli borçlanma, uzun vadeli borçlanmaların kısa vadeli kısmı, bunları topluyoruz ve nakit ve benzeri varlıklardan çıkarıyoruz. Bunu da burada söylemiş olayım. Öz kaynaklarına baktığımız zaman yine bir önceki döneme göre yüzde onluk artış var. Bir önceki seneye göre ise hemen hemen yüzde kırklık, yüzde ellilik bir artış var. Ciro gayet güzel. yüzde otuz altılık bir artış var. Brüt karlılığa baktığımız zaman bir nokta üç milyar olarak gerçekleşti. Bir önceki döneme göre baktığımız zaman yine brüt karlılıkta da yüzde kırklık bir artışın olduğunu net şekilde görüyoruz. Şirket esas faaliyetlerinden bir nokta sekiz milyar civarında kar elde etti. Bir önceki dönemde bu rakam bir nokta beş milyardı. Esas faaliyetlerinden elde ettiği karlar bizler için önemlidir. Bir şirketi şirket yapan bence esas faaliyetlerinden elde ettiği kardır. Şirketimizin esas faaliyet giderlerine baktığımız zaman bir nokta yedi milyar ama esas faaliyet gelirlerine de baktığımız zaman iki nokta yedi milyar olduğunu görüyoruz. Burada da net bir milyar artıda bir önceki döneme göre baktığımız zaman yine bu dönem daha iyi olduğunu net şekilde görüyoruz. Şimdi şirketimizin vergi öncesi karına baktığımız zaman bir nokta üç yok bir nokta dört milyara yakın bir vergi öncesi kar var. Tabii ki buradan şu vergi kısmını düşüyoruz. Hemen hemen bir milyar civarında bir vergi öncesi karı var. Bir önceki seneye baktığımız zaman orada da ciddi bir artış var. Yani FAVÖK'te de ciddi bir artış var. Bu da gayet pozitif. En son olarak yine şirketimizin dönem karına bakıyoruz. bir nokta yedi milyar olarak gerçekleşti. Hayırlı olsun. Beklentilerin üzerinde bir performans. Tabii ki şu an piyasalar biraz sıkıntılı. Bunu nasıl karşılayacağını bilemeyiz. Fakat Aselsan uzun vadede gücünü korumaya devam ediyor. Değerli dostlarım, analizimiz burada sona ermiştir. Esenlikle kalın. İyi akşamlar.